E, polikistik hastalık, yani polikistik over hastalığı e, menopozu etkiler mi? Hayır, yani yapılan çalışmalarda e, menopozu öne çektiği veya geriye çektiği konusunda net bir bilgi yok. O yüzden hani menopozu etkilemediğini düşünüyoruz. Bazen e, kadınlar sorar, hocam ben polikistik over hastalığım, erken menopoza mı gireceğim? Hayır. Yani sizin genetik yapınız neyse, yumurtalığınızdaki programlanmış e, menopoza girme döneminiz neyse siz o dönemde gireceksiniz. Bu aslında e, yumurtalığınızın menopoza girmesini etkilemeyen bir süreç. Ama menopoza girinceye kadarki süreci her anlamda, evet, her anlamda iyi yönetmemiz lazım.
İyi yönetmemiz gerekiyor.
Çünkü sadece adet düzensizliği değil, sadece kilo problemi değil, sadece tiroid problemi değil. Hepsi bir bütün olarak ele almak lazım.
Evet. Belki de zaten polikistik over hastalarının bilmeleri gereken en önemli şey bu.
Evet.
Yani bu geçen bir hastalık olmadığı için ve biz şikayetlere yönelik tedavi verdiğimiz için o şikayetlerin olmamasını engelleyecek durumu yaratmamız gerekiyor bizim onlarda.
Hı hı. Evet. Yaşam tarzını belirlememiz lazım ve bunu kabul etmemiz gerekir.
Evet, en önemlisi bu. Hı hı.
Bu dediğim gibi bir hastalık ben görmüyorum.
Hı hı.
Çoğu bayanda, çoğu kadında bu olabilen bir durum ama çoğu kişi bunun da farkında değil. Ama bunları ufak tefek desteklerle, gereken durumlarda bazen ilaçlarla, belli aralıklarla doktora giderek, bazen bu kadın doğumcu olacak, bazen bir endokrin doktor olacak, bazen bir kardiyolog olacak, bazen bir diyetisyen olacak ve sporla bunlar çok kolay yenilebilecek durumlar, e, atlatılabilecek durumlar, şikayetlerin olmayacağını görecekler. O yüzden e, bilinçli olmak, nasıl davranması gerektiğini bilmek çok önemli. Çünkü bahsettiğimiz gibi on dört on beşli yaşlardan başlayıp kırk beşli yaşlara kadar ki evet, yaşamımızın en aktif, en önemli, e, hem e, çocuk doğurma hem iş yaşamımızdaki en aktif dönemden bahsediyoruz.
Menopoza girinceye kadar olan bir süreci yönetiyoruz.
Burada ne kadar bilinçli davranırsak o dönemi o kadar kaliteli geçireceğiz. Ne kadar bu konuda eğer yeterli bilgiye sahip olmazsak o kadar hep şikayetimiz olacak.
Hı hı. Ertan, verdiğim bilgiler gerçekten çok değerliydi. Sanırım polikistik over hastaları hiç ak- akıllarında soru işareti kalmayacak şekilde konuyu kapsamlı bir şekilde öğrendiler. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle diyoruz bu durumda. Hoşça kalın.